Girişimci ne demektir? Konuşanların aksiyona geçenlerden daha fazla olduğu bu dünyada her saniye birileri kendini girişimci olarak görüyor. Ama gerçek bir girişimci kendine girişimci denilmesiyle ilgilenmeyen kişidir. Gerçek bir girişimci diğerleri parti yaparken çalışmaktan zevk alan kişidir. Girişimcinin uyuşturucusu başarıdır. Girişimci başarıya, başarmaya bağımlıdır. Gerçek bir girişimci için tek bir gerçek vardır. O da şu an olmasa bile kesinlikle ama kesinlikle başarıya ulaşacağına inanmasıdır. Ortaya bir mücadele koyman lazım. İmkansız denilen, yapılamaz denilen, diğerlerinin düşünmeye bile yüreğinin yetmediği şeyleri düşünmen lazım. Sadece okulda öğrendiklerin başarılı bir girişimci olmana yetmez. Onun da üzerine çıkman lazım. Kendine şunları söylemek zorundasın. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Ben kaybetmem. Kaybetmek benim lügatımda yok. Ya kazanacağım ya da öğreneceğim. Üçüncü bir ihtimal yok. Diğerleri düşünmeye devam ederken ben aksiyona geçeceğim. Diğerleri küçük düşünürken ben onların cesaret edemediği kadar büyük düşüneceğim. Diğerleri yatarken ben fedakarlık yapacağım. Diğerlerinin korktuğu hedeflere ben meydan okuyacağım. Eğer lider olmak istiyorsan özel olmak zorundasın. Farklı olmak zorundasın. Her zaman başarıya aç olmak zorundasın. Asla ama asla bulunduğun nokta seni tatmin etmemeli. Kendinle gurur duyabilirsin ama tatmin olamazsın. Sen rakiplerini takip etmeyeceksin. Rakiplerin seni takip edecek. Eleştirileri ve negatif insanları mükemmellik yolunda bir basamak olarak göreceksin. Zor zamanlardan, fırtınanın içine düştüğün durumlardan çıkabilmek istiyorsan iyi zamanlarını kalıcı olarak görmemek zorundasın. Her ne olursa olsun zor zamanların da olabileceğinin farkında ol her zaman. Burada bir fedakarlıktan bahsediyoruz. Daha iyi bir yarın için bugünün feda edilmesinden bahsediyoruz. İlk birkaç sene diğerlerinin kölesi gibi çalışacak ve hayatının geri kalanında onların kralı gibi yaşayacaksın. Fedakarlık, kendini adama, özveri ve disiplin. Sadece çok az insan bu özelliklere sahiptir. Sadece en iyilerimiz bu özelliklere sahiptir ve bunlardan sonra başarısızlık gelir. Kendine söylesen de söylemesen de hepimiz başarısızlığın geleceğini biliyoruz. Bana hayatı boyunca bir tane bile başarısızlık yaşamamış bir insan göster. Bulamazsın. Bulamazsın çünkü öyle biri yok. Başarılı ve başarısız insanın arasındaki tek fark, başarılı olan yenildiğinde havlu atmaz. Başarılı insan çıkış yolu görünmeyen durumlarda bile bir şekilde çabalamaya devam eder. Birisi başarısızlıktan sadece bir havlu kazanır, diğeri ise başarısızlıktan büyük bir ders kazanır. Eğer konu başarıysa zayıf bir çalışma bile şanstan daha büyük öneme sahiptir.
Ve dünyadaki en büyük mutluluk da o çalışmaların sonuç vermesidir. Dünyadaki en büyük mutluluk diğerleri hala kafasında başarıları kurgularken senin aksiyona geçip onu elde etmendir. Fark bu. Birisi aksiyona geçer, diğerleri ise düşünmeye devam eder. Birisi yanlış da olsa, kötü de olsa, yetersiz de olsa yapmak için yanıp tutuşur. Diğeri ise mükemmeli bekleyerek kendini öldürür. Peki sen hangisisin? Sürekli yatıp düşünen mi yoksa aksiyona geçip istediğini elde eden mi?